Manifest grubu hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Manifest grubu çok hoşuma gitti. İşte Jennifer Lopez ve Shakira tarzında bir grup. Hatta çok daha gençler, yirmi beşinden küçük insanlar. Öyle ya da böyle insanlara güzel bir dans sunuyorlar. E şimdi insanlar Shakira'ya, Jennifer Lopez'e gidiyorlar Türkiye'de. Sonsuz düzeyde para veriyorlar. En azından bunlar Shakira ve Jennifer Lopez'in Türk versiyonu ve daha ucuzu. Dolayısıyla millet toplumsal olarak gidebilecek. Yani aslında baktığınızda bu da bir sosyalist bir tarz bu kadınların yaptığı. Ya bütün artık millet gezmek istiyor. Plajda gezmek istiyor. Yani millet yazın plajda yatmak istiyor. Avrupa'da yazlık yerlerin hepsi çıplaklar kampı. Bütün kadınlar ya da erkekler neyse istedikleri gibi geziyorlar. Kimse kimseye laf atmıyor bile. Yani atsa dahi en fazla dersleniyor, sonra üstelemiyor. Yani Türkiye değil. Ben şeyi anlamıyorum yani Grup Yorum'un Manifest grubuna laf atmasını anlayamıyorum. Şimdi bakıyorum Grup Yorum'a, ya işte köydeki entari tarzda entari giymiş ya da işte kot giymiş, gözler sert, kızgın, böyle bakıyor. Erkekler desen ya bıyıklı ya da işte kollarını böyle önünde kavuşturmuş. Abi insan dans etmek istiyor. Kadının vücuduna dokunmak istiyor. E kadınlar da erkeğe dokunmak istiyor. Ne yapacak? Millet, milletin artık ihtiyaçları değişti. Toplum değişti. Siz ilericiyim diyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi üçü savunuyorsunuz. Kardeşim bin dokuz yüz yirmi üçte kanılar vardı. E, Almanya'ya konsere geliyorsunuz. E, gelin kardeşim binin Türkiye'den kanıya, gelin Almanya'ya. Niye uçağa biniyorsunuz? Hem ekonomik olarak da tasarruf edersiniz. Ondan sonra vay yoz kültür, vay şu kültür. Kardeşim senin kültürün ne? Ben de anlamadım yani. Ne? Senin kültürün köyde herkes birbirine atlıyor. Ondan sonra herkes o kahvede oturdular mı? Herkes namuslu. Durum mu? En azından burada insanlar açık açık her şey ve bir şey yapması da gerekmiyor. Kafaya bak ya. Bunları iktidara gelse bize A K P'yi aratırlar. En azından A K P bir şey yapmadı bunlara. Bunlar vallahi ajan, işbirlikçi, hain diye hepsini vallahi Sibirya'ya mı desem yoksa Sibirya'ya giderken trafik kazasında öldü mü derler.